Burası bizim karamelin olduğu yer. Saat 11 arkadaşlar. Bir tane çocuk aradı. Ha, ekmeği de onlar getirmişler bak. Şey dedi abi, iki tane yavru var dedi. Boğazlarında ip var dedi. Demek ki şunlar. Boğazlarında ip var dedi. He, var bak. Sanki. Vay kurban olurum. Korkmuşlar da. Ben sabah geldim. Bismillah. Ne yapıyorsun sen? He? Bak. Onlara yaklaşmamış çocuklara. Karamel nerede? Şunu zannettim karameli. Bak. Sabah geldiğimde yoktu bunlar. Bunlar korkuyor. Hadi bakayım siz şöyle gidin. Gel. Bismillah. Gel. Hı. Siz şunları yiyin, ben bunlara bakayım. Dur. Hı. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Korkmayın bakayım. Var mı ip? Yok, tamam. <clears throat> Gel. Var ikisinde de. Yok, bir alttakinde var. İkisinde de var. Tamam. Gelmeyin lan. Bak, ikisinde de. Tamam, tamam. Tamam, gel. Gel, gel. Gel, gel. Allah korusun. Dur, dur, dur. Gel.
Tamam. Tamam, korkma, korkma, korkma. Korkma, tamam. Korkma. İpini çözeceğim. İpini çözeceğim. İpini çözeceğim kızım. Hı. Tamam, korkma. Korkma. Tamam, tamam geçti. Tamam, tamam. Hı. Tamam. Bunu çözdük. Dur. Ama o da düşecek. Dur. Çekil kızım. Çekil. Çekil. Nasıl bir gece, hamdolsun, hamdolsun Allah'ım sana. Hı. Gel. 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 Tamam. Gel. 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 Sen biraz şöyle gel bakayım. Gel bakayım, sen biraz şöyle gel. Gel. Seni ısıtalım, gel. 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 Seni ısıtalım, gel. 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 Tamam. Bak. Biliyorum çok hırsızsın. Boğazındaki gel. Gel bakayım, gel. Gel. Bir gitsene lan. Tavuk boku gibi. Zaten korkuyor. Gel kızım, gel, tamam tamam. Dur, Allah korusun. Gel. Yok, yok. Gel. Gel. Bak. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Tamam, tamam, sakin olun, sakin olun. Bakayım şunu sırtına bir süreyim. Hı. Hı. Ha, oh, tamam. Tamam. Ha. Böyle biraz bekle.
İşte yeni atılan yavrunun çaresizliğini görebiliyorsunuz değil mi? Gel. Gel. Hadi be. Ben sana mama da getireceğim. Gel. Çekil kızım. Karamel nerede lan? Şimdi Sevda sorar <laughs> karamelim nerede diye. Sabah gördüm de. Şimdi yok. İştah geliyor vallahi. Ses onun mu ses? Tamam, aferin sana. Gel. Hı. Gel. Gel. Yok. Kurban olurum seni yaradana. Bir git lan, bir git lan, bir git lan. Tavuk boku bir git lan. Bir sürü tavuk koydum oraya ya. Tamam kuzum, tamam. Korkmayın, korkmayın, ben varım. Korkmayın, tamam, ben varım. Ne pis ahlakları var lan. Korkma. Hı. Hı. Gel bakayım. Şurada dur. Ha. Tamam, ben varım burada, ben korkma. Ha. Ha. Ha, tamam. Arkadaş olan mı? Gel. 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 Şunun yatışına var ya. Gel. Vay kurban olurum. Öyle arkadaşlar hemen al al Yasin olmuyor. Gel. Kurban olurum seni yaradana. Tamam, tamam. Tamam. Tamam hadi. Tamam. Karamel ne gördün lan? <laughs> Oğlum sen bir denesin lan. Şimdi Sevda seni sorardı. Karamel nerede diye.
Onlar zaten stresli. Tavuk mu sen niye geliyorsun? Gel kızım. Hatırlıyor musunuz bunu? Bir deri bir kemikti. Hadi geç kızım. Ha, aferin. Ha. Ha. Gelme kızım. Gelme. Ha. Gel. Hı. Hı. Koyun da ipi. Sen rahatladın mı biraz? Ha? Hı. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Nasılsın? Hı? Kurban olurum seni yaradan. Kurban olurum sizi yaradana. Sevebilir miyim? Hı? Hı? Sizden de özür dilerim. Özellikle senden. <laughs> Seni çok seviyorum. <laughs> Bu buraya atıldığında küçücüktü. Hatırlayanınız var mı? 5 kardeşti bunlar. 4 tanesi büyüdü. Bir tanesi. Bu da siyah sonradan geldi. Çok zayıftı. Alıştı. Kaldı. Önce çok kaçıyordu benden. Gel. Kurban olurum seni yaradana. Hı. İpini çözebilir miyim? Hı? Şunu çözeyim mi artık? Hı? Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Hı. Yok, yok, yok. Yok. Yok, yok, yok. Yok. Hı. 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 Aferin. Hı. Hı. Onu çıkarttığımı biliyor ha. Aferin. Hı. Onu çıkarttığımı biliyor. Hadi gelin şimdi şu tarafa. Gel. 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 Heh. Gel. Hadi bu tarafa gel.